Kör bir kuyuda umut ışığıdır yaşamak. Kör bir kuyuda umut ışığıdır yaşamak. Düşleri gerçek yapmak, gökten yıldızlar çalmak, bağlamak kanayan yarayı, ağlamak doyasıya, bağlamak kanayan yarayı, ağlamak doyasıya. Şarkılı bir masaldır yaşamak, bir özlem yangınıdır yaşamak. Şarkılı bir masaldır yaşamak, bir özlem yangınıdır yaşamak. Acısı derdi çok olsa da inan yine de güzel yaşamak. Acısı derdi çok olsa da inan yine de güzel yaşamak.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın, bir sincap gibi mesela. Yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani, yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Hem de o derecede, öylesine ki, mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken, hem de en gerçek, en güzel şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil ha. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için, yaşamak yanı ağır bastığından.
Diyelim, diyelim ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına, hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden ya da sabırsızlıkla merak edeceğiz en son ajans haberlerini. Ya da diyelim dövüşülmeye değer bir şeyler için diyelim ki cephedeyiz. Daha o anda ilk hücumda o gün yüzü koyun vurulup düşmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine çıldırasıya merak edeceğiz. Belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da elliye yakın. Daha da on sekiz sene olsun açılmasına demir kapının. Biz yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası rüzgarıyla, yani duvarın ardındaki dışarıyla. Yani nerede ve nasıl olursak olalım hiç ölünmeyecekmiş gibi yaşanacak. Bu dünya soğuyacak. Bu dünya soğuyacak, yıldızların arasında bir yıldız, hem de en ufacıklarından mavi kadifede bir yaldız zerresi, yani şu koskocaman dünyamız. Bu dünya soğuyacak günün birinde, hem de bir buz yığını ya da ölü bir bulut gibi de değil, boş bir ceviz gibi yuvarlanacak zifiri karanlıkta uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun, mahzunluğu duyulacak şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya, yaşadım diyebilmek için.
Kış gecesinde camlar dolu su bular. Kış gecesinde camlar dolu su bular. Yağmurda güneş görmek, seni sonsuz seyretmek, bağlamak kanayan yarayı, ağlamak doyasıya, bağlamak kanayan yarayı, ağlamak doyasıya. Beraber. Şarkılı bir masaldır yaşamak, bir özlem yangınıdır yaşamak. Tekrar. Şarkılı bir masaldır yaşamak, bir özlem yangınıdır yaşamak. Acısı derdi çok olsa da inan yine de güzel yaşamak. Şarkılı bir masaldır yaşamak, bir özlem yangınıdır yaşamak. Acısı derdi çok olsa da inan yine de güzel yaşamak.